Sevgili kovalar ve bilhassa da sevgili yükselen kovalar, Haziran 2024 yayınına hoş geldiniz efendim. Evet, bugün sizlerle Haziran 2024'ü masaya yatırıyoruz. Fakat ondan önce klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Evet sevgili yükselen kovalar, 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda, yani 5. evinizde. Ve kendisine hem Venüs hem de Merkür eşlik ediyor. Ayrıca Güneş 3-5 Haziran aralığında hem Merkür'le hem de Jüpiter'le kavuşacak. Enteresan. Hadi burayı bir masaya yatıralım. Bir kere 21'ine kadar 5. ev konuları olumlu anlamda ön planda demektir bu. 5. evin konularından ilki nedir efendim? Aşk. Evet sevgili yükselen kovalar, değerlendirin derim. Çıkın sokağa yahu, gezin sağa solu, azıcık harekete geçin. Tam böyle aşk mevsimini açtığınız bir dönemdesiniz. Çapkınsınız, hovardasınız. Aşklar, kısmetler her an hayatınıza girebilir. Kesinlikle bu döngüyü değerlendiriyorsunuz. Evet sevgili yükselen kovalar, önemli ilişki tetiklenmeleri olabilir. Halihazırdaki ilişkinizi toparlama anlamında güzel olabilir. Hani bu anlamda da keyif verebilir. Tabii ki 5. ev çocuklar evimizdir. Bazılarınızın çocuk haberi gelebilir. Ha, bazılarınızın çocukların hayatında güzel gelişmeler olabilir ya da onlarla ortak gündemleriniz olabilir. 5. ev yaratıcı kreatif tarafımızı anlatır. Hobilerimizi, yeteneklerimizi anlatır. Yani tabii ki yeteneklerinizi şahane besler bu geçiş. Yani siz zaten yükselen kovalar hafif bir jenisiniz. Bir yaratıcı, bir deha tarafınız var. Lütfen bunu yaratıcı alanda, bu anlamda bu ay değerlendirin. Tasarım mı yapıyorsunuz? En güzelini yapacaksınız. El işleri mi? Yıkılırsınız. İşte ne bileyim, bilemem. Şarkı, söz, müzik. Hani kreatif anlamda güzel. Ha belki de bazılarınız diyecek ki, aa yetti be, ben hobilerimden kariyer çıkaracağım. Zamandır efendim. Onu da söylemiş olayım. 5. ev yatırımlar evi. Yatırımlar anlamında da güzel destek. Zaten Venüs, hani hep aşk ilişki diyoruz ama Venüs aynı zamanda bir finansal da göstergedir. Güzeldir o 5. ev geçişi. Sevgili yükselen kovalar, Şimdi 3'ü ile 5'i arası hani Güneş Merkür'le, Jüpiter'le güzel bir açıda, kavuşumda. Hani bu ay böyle bir planınız varsa işte bir şeye başlama, bir şeye imza atma filan 3 ile 5 arasını değerlendiriyorsunuz. Ayrıca özellikle o aralıkta aşk hayatınızda belki ilk tetiklenmeler başlayabilir falan. Çocuklarınızdan iyi bir haber gelebilir. Kreatif anlamda yine güzel bir destek. Hani bunları söyleyeyim. Yatırımlar için olumlu. Bu arada Merkür 8. evinizin Başak Burcu'nda yönetici gezegeni olduğu için belki gerçekten ayın başında yatırımsal konular ve finansal konular anlamında güzel bir destek olabilir. Ne bileyim, finansal bir planınız vardır, bir haber bekliyorsunuzdur, o dönem bir gelişme olabilir. Ya da eşinizin hayatında olabilir, ailede finansal bir konu olabilir. Yine ayın başında böyle bir okült konulara, astroloji, enerji vesaire bunlara bir merak olabilir. Güzel bir okült deneyim, belki bir terapi. Hani bu anlamda da hoş tetiklenmeler olabilir. 21 Haziran itibariyle ise Güneş artık Yengeç Burcu'nda 6. evinizde olacak ve kendisine yine Merkür ve Venüs eşlik edecek. Demek ki 21 itibariyle odağınız 6. ev konularında. 6. evin ilk konusu nedir? Kariyer, iş ortamı, iş ilişkileri. Çok çalışıp yorulacağınız bir dönem. Bence yıllık izninizi 21'inden sonra. <laughs> Hakikaten o dönem yoğun olacaktır. İş konuları ön plana çıkar. Hoş. Merkür orada, Venüs orada. Başarılısınız yahu. Güzel iş çıkarıyorsunuz. Yaptığınız işler beğeniliyor. Ha, iş falan arıyorsanız orada iyi haberler gelir. Hani o anlamda güzel bir destek olabilir. Bakın onu söyleyeyim. Yani odağınız hep kariyerde, iş konuları da çok hareketli açıkçası. Tabii ki 6. ev sağlık evidir. Sağlığınıza 21'inden sonra dikkat edin. 6. ev hizmet aldığınız insanlardır. İşte ne bileyim, psikoloğunuz, kasabınız, astroloğunuz vesaire. Hani onlarla bir gündem, onlarla yoğun iletişim, onlardan gelecek haberler vesaire olabilir. Tabii ki 6. ev ev hayvanlarımızı anlatır. Ne yapacaksınız? Bir tane daha ev hayvanı mı alacaksınız? İkinciyi mi alıyorsunuz? Yoksa daha ilk mi? Vallahi sokaklar sizi bekliyor, barınaklar sizi bekliyor sevgili yükselen kovalar. Gelecekten gelen kovalar. Herkese bu hayatta topluma, insanlığa, o hümanist tavrınızla örnek olmaya geldiniz. Evet, sizlerden bekliyoruz böyle hareketler. Şimdi sevgili yükselen kovalar, gelelim şu dolunaya. Bu ayki dolunayı tabii ki çok sevmedim. Şimdi dolunay bir oğlak dolunayı. Şimdi siz bir yükselen kovasınız. Oğlak 12. eviniz. Sırtınızı döndüğünüz bir ev. Kontrol dışı bir alan. Ve orada 22 Haziran'da 1 derece Oğlak Burcu'nda 12. evinizde bir dolunay var.
Şimdi 12. ev o kadar gizemli, o kadar enteresan bir evdir ki çok kontrol dışı bir evdir. Şimdi 12. ev dolunaylarında neler olabilir? Ben en çok sağlıktan korkarım. Sağlığınıza dikkat edin. Yani üstelik sadece fiziksel sağlığa değil, ruh sağlığınıza da dikkat edin. Mesela bu dolunay zamanı böyle bir bunalabilir, sıkışabilir, bir darlanabilirsiniz. Yani onu söyleyeyim. Tabii ki 12. ev kayıplar evi, kontrol dışı gelişmeler olabilir hayatınızda. Birinin bir maskesi düşebilir, birinin bir gizli düşmanlığı olabilir, kontrol dışı bir haber, sevimsiz bir haber, bir takım kayıplar da getirebiliyor. Bir de işin içinde 6-12 aksı var ya, şimdi 6. eviniz aslında bu ay o Güneş, Merkür, Venüs geçişi kariyer için çok olumlu. Ama 12. evdeki dolunay diyor ki, dolunay zamanı o çok heveslendiğin, kariyerle ilgili çok iyi gittiğin süreçte bir sıkıntın olabilir diyor. Böyle dolunay zamanı bir iş kaybı olabilir. İş ortamında kontrol dışı bir gelişme olabilir. Ha belki de bazılarınız o Güneş'in, Merkür'ün, Venüs'ün etkisiyle iş hayatında iyi haberler alacak. Dolunay zamanında haydi bay bay size diyecek, bilemem. Tabii ki bu şekilde de çalışabilir. Evet, sevgili yükselen kovalar, Mars bu ay Boğa burcunda, 4. evinizde, aile, ev, yuva halinizde. Mars 4'ten geçerken aileyle didişiriz. Herkes bir gıcığımıza gider. Ailevi ilişkilerde gerilimler olur. Aman dikkat. Gereksiz gerilimlere gerek yok. Ayrıca Mars 4'ten geçerken ailevi sağlık konuları olabilir. Bunlara da çok dikkat edin lütfen. Tabii ki 4. ev yaşam alanımız, evimiz, yuvamız. Yani böyle evde bir sıkıntı çıkabilir mi? Ne bileyim, ev sahibi çık der, kiracıyla kapışırsınız. Allah korusun evde bir kaza da olabilir, bir sıkıntı olabilir ya da mal mülk konularından dolayı bir gerilim olabilir. Bunlara dikkat. Anlatabiliyor muyum? Evet sevgili yükselen kovalar, hayırlı uğurlu olsun efendim. Jüpiter artık İkizler Burcu'nda. Mayıs 2024 sonu girişini yaptı. Haziran 2025'e kadar orada. 5. evinizde aşk, çocuklar, yetenekler, yatırımlar. Güzel bir geçiş. Bakın bu geçişi iyi analiz edebilmek için ben bu yayının sonuna Jüpiter İkizler yayınını ekliyorum. İzleyin bakalım siz yükselen kovalar ne bekliyor? Bence güzel şeyler bekliyor. Evet efendim, izlediğiniz için müteşekkirim. Yepyeni yayınlarda sizinle tekrar görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.